Evet arkadaşlar, bugün çalışma masası aydınlatma ampulünü yapacağız. Gördüğünüz 3.7 ile çalışan LED ampullerimiz bunlar. 3.7 ile çalışır. Işık şarjlı ampullerde bulunur bunlar. Genelde onlarda bulunur. Ben onlarda temin ettim. Bir tane şundan araya bir anahtar ataraktan artıdan artı, yani kırmızı kabloyu kestik, bir anahtar araya attık. Bir telefon şarj kablosu USB başlığı, ona bağladım. Gördüğünüz gibi artı eksisini. Bir de bir tekli power bank. Bu ikili de olur, üçlü de olur, fark etmez. Yani güçlü bir power bank'la çalıp şöyle güzelce çalıştırabiliriz. Bir 3.7 pille, evet, gördüğünüz gibi düğmemizi basıyoruz, çalışıyor. İstediğimiz zaman bunu elektrikle de şarj edebiliyoruz tabii ki. Hem pilimiz şarj olur. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hem pilimiz şarj olur hem de çalışma masamızda bunu kullanabiliriz. Pilimiz bitti, bitti önemli değil. Pili çıkardığımız zaman da bu sefer elektrikle çalışma masamızda aynı şekilde aydınlatmasını devam eder. Diyelim elektrik gitti o an. Hiç sıkıntı değil. Elektrik gittiği gibi tekrar devam ediyor. Gördüğünüz gibi. Fişi çektik. Aynı şekilde. Montajını da yukarı yapacağız. Evet arkadaşlar, bu vida olacak. Vidamız nerede? Şurada bir vidamız olacaktı. Şunu gördüğünüz gibi bu şekilde portatif hemen yerleştirelim. Evet. Şu şekilde masayı güzel bir şekilde aydınlatabiliriz. Beğendiyseniz beğeni butonuna abone olmayı da unutmayın. Teşekkürler.